Boyanın düzgün ve pürüzsüz sürülmesi için fırça kılları nasıl bir işlemden geçer? Eriyik bronz nasıl sağlam kapı kulpları haline gelir? Tahta nasıl gürültü değil, müzik yapan bir davula dönüşür? Bir led lambasının on bir yıl yanmasını sağlayan nedir? Hepsini birazdan bu programda göreceksiniz. Bir boya fırçası göründüğü kadar basit değildir. Aslında boyayı hem tutmak hem de bırakmak üzere tasarlanmış kıllara sahip özel bir alettir. Böylece damlatmadan düzgün ve pürüzsüz bir kat boya sürebilirsiniz. Peki ama kıllar boyayı ne zaman tutup ne zaman bırakacaklarını nereden biliyorlar? İyi bir boya fırçası yapmak için ilk adım doğru kılları bulmaktır. Bu fırçalar için iki tür kıl kullanılıyor. Beyaz naylon ve altın renkli polyester kıllar. Beyaz naylon kıllar düzgün ve pürüzsüz bir boyama için tasarlanmış yumuşak kıllar. Altın polyester kıllarsa naylon kılları boyanın ağırlığı altındayken desteklemek üzere tasarlanmışlar ve daha sertler. Kılları bir araya getirmek için işçiler iki türü de kılları oyun kartları gibi karıştırıp bir araya getiren, yan duvarlara sahip yürüyen bantlara yüklüyorlar. Naylon ve polyester kılların oranı bir meslek sırrı. Bu kıl karışımı lateks bazlı boyaları duvarlarda ve mobilyalarda uygulamak için mükemmel. Kıllar karıştırıldıktan sonra düzenli bir yığın oluşturmak üzere iki metal plakanın arasında titreştiriliyorlar. Ardından bir mekanik kol kılları topluyor ve kutulara koyuyor. Kıllar kutulara bırakılırken topları daha da sıkıştırmak için dipler bastırılıyor. Kıllar kutularının içinde her bir topu bir karton şeritle sağlamca bağlayan bir sonraki makineye gidiyorlar. Şeritler kılları fabrika içinde fırçalara takılacakları yere kadar seyahat ederken bir arada tutuyor. Fabrikanın bir başka köşesinde yüz otuz altı kiloluk pirinç kaplı hafif çelikten bir bobin, kılları fırçanın sapına bağlayan metal parçalar halinde kesen makineye gönderiyor.
Çelik on yedi santimetrelik parçalar halinde kesiliyor ve fırça başı şeklindeki bir kalıbın etrafına sarılıyor. Üç metalik kol çeliği kalıbın etrafında katlayıp uçları kilitleyerek parçayı tamamlıyor. Metaller ve kıllar hazır olduğunda fırça başlarını yapmak üzere bir araya getiriliyorlar. Kıl topları bir fırça için yeterli kılı alan ve onu bir çelik parçanın içine yerleştiren bir makineye giriyorlar. Metaller kılların etrafını sıkıca sararak kılların içinde fırça boyarken boyayı tutan ve salan ve rezervuar olarak anılan küçük boşluklar kalmasını sağlıyorlar. Rezervuarlar sekiz milimetre kalınlığında tek bir karton parçası oluşturacak şekilde üç parça kartonu presleyerek yapılıyor. Bir makine boşluk tıpası olarak anılan iki kalın karton parçasını kesiyor ve fırça başına takarak kılların arasındaki rezervuarları yaratıyor. Burada kılların arasında yaratılan rezervuarları görebilmeniz için fırça başının bir kesiti görülüyor. Fırçayı boyaya batırdığınızda boya kıllardan akarak rezervuarlara giriyor ve kılların bir yüzeye bastırılmasıyla oluşan basınç onu serbest bırakana kadar orada kalıyor ve buradan akarak düzenli bir şekilde yüzeyi kaplıyor. Fırça başları makineden çıkarken işçiler çelik bir tarakla boştaki kılları ayıklıyor. Ardından kılları ve boşluk tıpalarını yerinde tutmak için fırça başının dibine epoksi reçinesi pompalanıyor. Epoksi kuruduğunda fırça başları bir tıraş makinesi gibi kılların uçlarını keserek hepsinin aynı boyda olmasını sağlayan bir şekillendirme makinesine gidiyorlar. İkinci bir bıçak kılların uçlarını şekillendiriyor. Böylece duvarda düzgün şekilde kayabiliyorlar. Son olarak kılların uçları yumuşak olmaları için biraz zedeleniyor. Böylece boyada iz bırakmayacaklar. Fırça başları şekillendirme makinesinden çıktıklarında saplar için hazırlar. Saplar parlak renkli polipropilen parçalarını eriterek kalıplara enjekte eden dev bir plastik enjekte kalıp makinesinde hazırlanıyor. Burada polipropilen kullanılıyor çünkü bu boya ve vernikte bulunan kimyasallara dayanıklı, sağlam bir plastik. otuz sekiz saniye içinde bu kalıp sekiz sap yapabiliyor. Sonra da enjeksiyon pimleri onları dışarı itiyor ve saplar suyla soğutulduktan sonra fırça başlarına katılıyorlar. Fırçaları birleştirmek için plastik saplar bir makineye yükleniyor ve bu makine onları fırça başlarının arka tarafındaki yuvalara monte ediyor.
Saplar yerleştirildikten sonra makine çelik parçaları bastırarak sapları yerine kilitliyor. Ardından kıllar boyanın içine düşebilecek gevşek kılları alan iki hızla dönen metal çubuğun arasından geçiyor. Fırçalar makineden çıktıktan sonra boyayı kontrol edip damlama olmadan düzgün ve pürüzsüz bir kat sürebilecek haldeler. Bir kapıyı açmak için tek gereken kapı kolunu çevirmektir. Kapı kulpları farklı dekorlara uymak için pek çok şekilde bulunabilir. Peki ya böyle incelikli bir tasarım nasıl olup da bir kapı kulbuna yerleştirilip gündelik dokunuşlarla bozulması engellenebiliyor? Bunun gibi dekoratif kapı kulpları yapma işlemi bilgisayar kontrollü bir makinayla alüminyum parçaları kesilerek bir ana kalıp yaratılmasıyla başlıyor. Kalıp bir araya getirildiklerinde aralarında tam olarak hazır kulbun şeklinde bir boşluk kalan iki parça halinde yapılıyor. Burada makine kısa süreliğine kesici aleti koruyan soğutucu olmadan çalıştırılıyor. Böylece kalıbın ilk yarısının şekillenişini görebiliyorsunuz. Alüminyum ana kalıp için ideal, zira istenen tasarım oyulduğunda çatlamayacak kadar esnek. Ama aynı zamanda erime noktası düşük. Bu yüzden bu kalıbı kulplara dökmek için sıcak bronzla doldurmak alüminyumu eritip tasarımı mahvedecektir. Alüminyum ana kalıbı korumak için tamamlanan kalıbın iki parçası birleştirilerek eriyik parafinle dolduruluyor. Bu kulbun mum kalıpları bronzun döküleceği ısıya daha dayanıklı kalıpların yapılmasında kullanılacak. Mum modeller hazır olduğunda sıcak mum ve çam reçinesinin bir karışımıyla bir zemine yapıştırılarak kulpları bronzdan dökmek için gereken ısıya dayanıklı kalıpları yapmak için hazırlanıyorlar. Kalıbın sert dış kabuğu, mum kulplar lateks ve kumdan oluşan bir karışıma batırılarak yapılıyor. Bu karışım tasarımdaki bütün detayların arasına girecek kadar sıvı. Sağlam bir kalıp yapmak için sekiz kat karışım gerekiyor. Her kattan sonra kalıbın üzerine kum dökülerek bir sonraki katın tutunacağı kaba bir yüzey yaratılıyor. Her kat iki ila dört saat arası kurumak zorunda. Bu yüzden mum kulpların etrafındaki sekiz katı hazırlamak dört iş günü sürüyor.
Ardından karışımdan oluşan kabuklar onları yedi yüz altmış dereceye kadar ısıtarak mumu eriten ve sıcak bronzla doldurarak kapı kulplarının yapılmasını sağlayacak boşlukları yaratan bir fırına yerleştiriliyor. Fırındaki sıcaklık ayrıca karışımı sertleştirerek sıcak bronza dayanabilecek bir seramik kalıp haline getiriyor. Kalıplar pişerken bronz çubuklar ve parçalar bin yüz elli derecede eritilerek kalıplara dökülebilecek hale getiriliyorlar. Bronz, bakır ve kalay karışımdan oluşan bir alaşım. Sertleştiğinde gündelik kullanıma dayanacak kadar sağlam ama erimiş haldeyken bir miktar genleşiyor ve kalıbın bütün detaylarını dolduruyor. Bronz tamamen eridiğinde ısıya dayanıklı kıyafetler giyen işçiler bir kepçeyle bronzu kalıplara döküyor. Bronz bin yüz elli derece sıcaklıkta. Seramik kalıpları kıpkırmızı yapmaya yetecek bir sıcaklık. Sıcak bronzun kalıbın içinde donup sertleşmesi sekiz saat sürüyor. Ertesi gün bir işçi kalıba bir çekiçle hafifçe vurarak onu kırıyor ve içerideki bronz kapı kulplarını ortaya çıkarıyor. Kulplar ortaya çıktığında bir testereyle kalıbın bronz çerçevesinden kesiliyorlar. Her kulbun arka tarafında kapıdan geçecek ve diğer taraftaki kulba bağlanacak olan mil için bir delik açılıyor. Ardından bir işçi bir metal eğesi ve bir çekiç kullanarak yavaşça tasarımın detaylarındaki fazla bronzu temizliyor. Kulplar bunun ardından cilalanıyorlar ve nikel kaplamaya hazırlanmak için zımparalanıyorlar. Nikel kaplama kulplara aşınmaya bronzdan daha iyi dayanan gümüş renkli bir dış yüzey sağlıyor. Böylece kulplar ne kadar kullanılırsa kullanılsınlar tasarımlarını koruyacaklar. Birazdan bir bas davula sesini vermek için davul başları yapılıyor. Ayrıca minik yarı iletkenler nasıl on bir yıl değiştirmeniz gerekmeyen bir ampule güç veriyorlar? Bas davullar bir ayak pedalıyla davul başlığına vurarak çalınır ve şarkılarda duyduğunuz o pes arka plan ritmini vermek için kullanılırlar.
Davulun her darbesinde duyduğunuz şey aslında her vuruşta davul başlığında başlayan ve davulun kasnağında devam eden titreşimlerdir. Peki ama bir davul nasıl kulaklarımızı bayram ettiren bu güzel titreşimleri yaratacak hale getiriliyor? Bir bas davulun yapımı kaplama olarak bilinen ince tahtaların ağaç zamkıyla kaplanmasıyla başlıyor. Böylece bir arada preslenip yuvarlanarak davulun kasnağını oluşturacak olan üç kalın kaplama parçasını yapmakta kullanılacaklar. Bu davullar için akçaağaç kaplamalar kullanılıyor. Akçaağaç davul yapımında popüler bir ahşap. Zira sıkı ve temiz damarları ahşap titreştiğinde tok, sıcak, düzenli tonlar yaratıyor. Akçaağaç kaplamalar tutkalla kaplandıktan sonra kasnak haline getirilecek üç parça ahşabı oluşturacak şekilde diziliyorlar. Kaplamalar davulun sesini kontrol etmek için damar desenleri çapraz gelecek şekilde yerleştiriliyorlar. Tam karışım bir meslek sırrı. Ama eğer damar desenlerinin karışımı doğru değilse davul doğru ses vermeyecektir. Kaplamalar dizildikten sonra tutkalı doksan dereceye kadar ısıtan ve kaplamaları iki yüz yirmi barlık bir basınçla bastıran bir kaplama presine koyuluyorlar. Ve tek bir kaplama tahtası parçasına dönüşüyorlar. Ardından üç kaplama parçası tutkalla kaplanıp davulun çemberini oluşturacak elli beş santim çapındaki bir çember halinde yuvarlanıyorlar. Yuvarlanan kaplama tutkalı seksen beş dereceye kadar ısıtan bir sıcak kasnak presine konuluyor. Bu pres kasnağa bin yüz seksen kilo basınç uygulayarak tutkalı pişiriyor ve üç kaplama parçasını birleştiriyor. Kasnaklar presten çıkarıldıklarında kenardan taşan tutkalı temizlemek ve ahşabın yüzeyini astara hazırlamak için zımparalanıyorlar. Astar kuruduğunda cam kadar sert olan şeffaf sıvı polyesterden oluşuyor. Bu katman boya ve ahşabı koruyan sağlam poliüretan kaplama için bir temel oluşturuyor. Kaplama kuruduğunda kasnağa ayakları ve davul başlarını davula bağlayan parçalar için elli üç delik açılıyor.
Davul başlıkları başka bir fabrikada maylar olarak anılan bir polyester filmden yapılıyor. Başlangıç olarak maylar ruloları parçalar halinde kesiliyor ve bir pres tarafından elli sekiz santimlik çemberler ayrılıyor. Bu film bir milimden biraz kalın ama yırtılmadan önce bir hayli darbe kaldıracak kadar güçlü. Ayrıca davul kasnağına temiz titreşimler göndererek temiz tonlar üretiyor. Maylar kesildikten sonra her davul başını yapmak için iki kat üst üste konuyor. Katlar davul başını tamamlayan metal çemberin monte edileceği deliklerin kenarlarda açılması için bir presten geçiyor. Çemberler alüminyumdan yapılıyor. Çünkü alüminyum şekillendirilebilecek kadar yumuşak ama işlem bittiğinde yerinde kalacak kadar da sert. Çemberleri oluşturmak için iki buçuk santim genişliğinde bir alüminyum şeridi, alüminyumun içinde mayların girebileceği U şeklinde bir oyuk oluşturacak şekilde şeridi katlayan bir dizi makineden geçiriliyor. Kanal hazır olduğunda alüminyum elli beş santim çapında çemberler haline getiriliyor. Bu davulun çapıyla aynı. Ardından çemberler kesiliyor. Her çemberin kesik uçları gümüş pasta ve temas noktasını üç yüz yetmiş dereceye kadar ısıtan bir gaz aleviyle lehimleniyor. Gümüş pasta, pastanın içindeki gümüşü eritmek için yanıyor ve çemberin uçlarını birbirine bağlıyor. Davul başlarını yapmak için işçiler her maylar tabakayı bir alüminyum çembere takıyor ve maylar çembere yapıştırılırken bir köpük ağırlık onu yerinde tutuyor. Tutkal kuruduğunda davul başları tamamlanıyor ve davullara monte edilmek üzere davul fabrikasına gönderiliyorlar. Davulu tamamlamak için işçiler davul kafasını ve ayakları tutan parçaları kasnağa monte ediyor. Davulun her iki tarafına birer tane davul başlığı takılıyor ve davul gövdesiyle aynı akçaağaçtan yapılmış bir çemberle yerine sabitleniyor. Metal kancalar ahşap çemberin üzerine geçiriliyorlar ve davulun yan tarafındaki germe çubuklarını bağlayarak davul kafasını yerinde tutuyorlar. Davul, kafadaki titreşimlerin ahşabın doğal titreşimleriyle senkronize olması için gerilim kancalarının sıkılmasıyla akort ediliyor. İşte bas davul böylece ritim tutmaya hazır.
Bu L E D ampul, normal bir floresan ampulden on kat daha uzun dayanabilen onlarca L E D, yani ışık yayan diyotla ışık veriyor. Peki ama bir ışık yayan diyot nedir? Bunlar nasıl yüz bin saat ya da gece gündüz on bir yıl yanan ampuller yaratmak için kullanılabiliyorlar? L E D ampullerin yapımı, L E D'lerin ortak gücüyle ışık yayan bir ampul yaratmak için onlarca L E D'in uzun ince bir devrenin üzerine yerleştirilmesiyle başlar. Burada ne olduğunu görmek çok zor. Çünkü makine çok hızlı çalışıyor ve L E D'ler çok küçük. Yaklaşık iki milimetre genişliğinde ve iki buçuk milimetre boyundalar. Yani bir pirinç tanesinin yarısı kadar. Her L E D'in içinde üzerinden elektrik akımı geçtiğinde ışık üreten mikroskobik bir yarı iletken var. Elektrik yükü diyotun içinden geçerken yarı iletkendeki elektronları yükleyerek insan gözüne ışık olarak görünen fotonlar yaymalarını sağlıyor. Farklı boyutlarda ampuller yapmak için farklı sayılarda L E D'ler farklı boyutlarda devrelere monte edilebilir. Bu ampuller için yüz sekiz L E D altmış santimlik bir devrenin üzerine monte ediliyor. L E D'lerin tamamı yerleştirildiğinde bütün L E D'lerin yandığından emin olmak için şeritler test ediliyor. Işık o kadar parlak ki test elemanı güneş gözlüğü takmak zorunda. Eğer bütün L E D'ler yanarsa test elemanı ampuller ve devre arasındaki bağlantıyı test etmek için şeridi masaya vuruyor. Bu L E D ampuller floresan ampullerden on kat daha fazla dayanıyorlar çünkü ampul darbe aldığında ya da düşürüldüğünde kırılabilecek parçalar yok. L E D şeritleri test edilirken işçiler ikinci bir devreye elektronik parçalar lehimliyor. Bu devre güç kaynağından ampule güç akışını kontrol edecek. İki devre ve L E D'ler hazır olduğunda bir işçi L E D şeridini bütün elektronik parçaları tutan devrenin içinde olduğu bir alüminyum tüpe takıyor. Daha sonra da tüpün her iki ucuna bir kapak takılıyor.
Tamamlanan ampuller son bir testten geçtikten sonra ledlerin üzerine ışık dağıtıcı plastik bir kaplama takılarak ampul kapatılıyor. Artık tek yapmanız gereken ampulü bir duya takmak. Bundan sonra yanma riski olmadan on bir yıl boyunca gece gündüz açık bırakabilirsiniz.